Meryem Azra, gel biz seninle bir konuşma yapacağız, gel. Gel.
Anne bu benim kaskım.
Gel gel çıkacağız, gel.
Gel gel.
Gel.
Anne ben ceketi taktım.
Bekle, tamam mı?
Gelene kadar açma yaptım zaten.
Siz nasıl öyle
Şu an burası. Hepinizden şu an özür diliyorum. Vereceğim rahatsızlık yüzünden. Şimdiden.
Merve hiç sana yakışmadı.
Hepimiz donuyoruz Meryem Azra.
Donuyor musun?
Kıyafetim bunun için var. Böyle kalkacak mı simit?
O elbise olmasa ne yapacaktın? O konu hakkında bir fikrimiz yok.
Ya.
Evet, Kollarım çok fena.
Hadi tut ablanın elini.
Çırpınıyorum. Neyse ben artık kendim giderim. Bırakın. Yavaş.
Gel abi gel. Asel gel. Asel gel.
Gidiyor muyum, ağlıyor muyum bilmiyorum.
Bak, sudan yürüyoruz, sudan yürüyoruz. Asel akşam bu görüntüleri izleyeceğiz. Bakacağız yani hani en çok kim üşümüş. Vara gideceğiz bazı noktalarda. Hakem
Kendini rahat
Şöyle yapalım.
Yavaş, sakin ol. Sakin ol. Bak ayağına bas. Sakin ol. Tamam mı?
Hiç kimse yasaklamış. Mangalını yasaklamış. Biz piknik yapmıyoruz ki. Biz doğa yürüyüşü yapıyoruz. Piknik yapanları, mangal yapanları, ateş yakanları onları yasaklamış.
Ya normal.
Garantiye al. Öyle git. İleri git biraz daha.
Gel benimle.
Benim boğazıma ekmek sıkmaya başladı. Baba. Beni tutar mısın? Ee, bana basamak yapmışlar.
Buradan mı gireceğiz abi yoksa oradan mı?
Şuradan suya gireceğiz bir yerden.
Buradan direkt atlayacağız abi suya.
Buradan mı gireceğiz abi?
Babam.
Buradan mı? Hangi taraftan?
Abi ben önden geçeyim istersen. Buyurun abi.
Ben gireyim.
Ayağıma basabilirsin.
Hadi.
Üç, iki, bir.
Ver suyu. Suyu ver. Keyfi ver.
Kes. Ayağını yerden. Evet.
Oo.
Geliyor aç geliyor aç.
Dalı kırmayalım.
Yanımızda bir iş yok değil mi?
Girecek misin?
Aleykümselam abi.
Birazdan da girebilirsin.
Atıyorum.
Hadi bakalım.
Lan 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 lan.
Abi bırak, bir yerde bırakman lazım.
Bırakıyorum.
Korkudan bırakamıyorum.
Hazır mısın?
Bırak.
Aa sen. Aa sen.
Dur kayda girelim.
Hadi.
Bekle.
Ben yapmadım.
Tamam gidebilirsin.
Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi başaracaksın.
Geliyor.
Ama derin.
Hadi hadi can yeleğin var zaten. Yakalayacaklar. İki, bir.
Tamam korkma rahat ol. Bu da Buradan gözünü aç gözünü aç.
Evet abi seni bekliyoruz.
Sen git, ben sana tüpü de vereyim.
Ben- Bir dakika ben. Bir dakika ben atlayayım.
Abi
Sen normal atlayacaksın.
Normal mi? <laughs> Normal atlayacağım.
Haydi.
Daha üstten, daha üstten, daha üstten. Ha, orası iyi böyle. Git orada bırak kendini. Geri gelmeden bırak kendini.
Bırakmayabilirsin de sallan biraz istersen.
Tamam hadi.
Hadi.
Bacaklarını kaldırman lazım.
Üç. Oo!
İpi ver, ipi ver gel. Gel.
Bırak kendini.
Aa, tamam artık. Bırakman lazım.
Bugünün Survivor'ını açıklıyorum.
Evet.
Evet.
Korkuyorsun ama yapmak mı istiyorsun?
Ayşenur hadi. Üstten Ayşenur.
Zaten gideceksin.
Bu da çok kötüydü.
Geliyor.
Düşünme, çok düşünme.
Hadi. Oo, aferin, süper tuttu.
İpi ver abi. İpi ver.
Oo!
Çok iyi.
Bir daha atlamak yok ona. Su, bu- <laughs> su buz diyor.
Hadi bak.
Tırman.
Bir daha çıkmayın. Gidecek yerimiz var. Yavaş dedi.
Hadi. Hayır hayır oradan devam.
Yukarıdan o kadar. Suya çarpar. Yukarıdan yaparsan suya çarpar.
Yavaş, ayağına dikkat et bebeğim.
Abi. Evet. İpi, ipi ben alayım abi. Yok, tek, tekrar yok. Tekrar yok. Tekrar yok.
Gel gel, buz değil gel. Mağaraya giriyoruz.
Vay.
Kemal abi gel.
Hadi gidiyor, o tarafa mı gidiyor?
Ne oldu? Üşüyor mu?
Üşüyorum demeye şimdi ben başladıysam.
En güzel elbiseyi sana verdik kız.
O çok iki kat sıcak tutuyormuş, biliyor musun?
Kız en güzel elbise.
Ama yine de
Kaloriferli elbise.
<laughs> Vallahi. O zaman da böyle yapmıştık. Da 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 da.
Seni çıkarmayacağım.
Babaya bak.
Kendini
Abi.
Bak geldik buraya. Baykuş yuvası.
Kelebek. Oradan atlamak istersen.
Sen ekibi alıyorsun değil mi herkes?
Video. Aha.
Rahat olun. Bak şöyle yap, durun şöyle. Hiç bırak oraya. Batmasın. Tut şöyle.
Bırak öyle dur, öyle dur. Hiç rahat ol. Ayaklarını hiçbir şey yapmana gerek yok. Ayağını şöyle bastır.
Duvara doğru gidiyorsun.
Şöyle bastır. Yere kaçar mısın?
Bir dakika, bir dakika. Zorla bastırıyor.
Buradan mı oradan mı abi?
Oradan.
Aralardan. Yanlara sağa sola sağa sola.
Dikine kafa üstü.
Yok be abi.
Kafa üstü abi.
Vallahi kafam Boynum ağrıyor.
Tertibim yaparsın. Vallahi yaparsın tertibim.
Boynum ağrıyor.
Hadi tertibim. Aslan tertip.
Gel bakayım kafa üstü Cemal.
Oh my god.
Haydi.
Geçen senenin videosunu kaymakam atacağım, bakalım ne yapacak boyuna. Sitem, isyankar. Bakalım ne yapacak merak ediyorum.
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Anlamasa bile boş gülüyorum.
<laughs> Neye gülüyorsun gene?
Anladın mı?
Ee, ama öyle tehlikeli durumda değil yani.
YouTube'da videon olacak öyle.
Tamam. Ben
Yok canım.
Tabii. Arkada Asya gire diyeceksin ki benim YouTube'da videom var. Ben de spor yapıyorum. Siz oraya giremezsiniz bile falan.
Evet. Konarı Kanyonu'nun en küçük misafirine veriyoruz mikrofonu. Buyurunuz. Evet. Al. Reyyancığım.
<laughs>
<laughs> Tamam hadi.
Su çok soğuk.
Uzak tut.
Kesinlikle özel bir şey giymeniz lazım öncelikle.
Evet.
Bu arada merhaba. Ee,
Kendini de gör oradan. Bak önünden kendini gör.
Kendini göster.
Ha.
<laughs> Bilmeden
Evet.
Hadi anlatman
durmuyorum ki.
Evet.
lazım. Kendini göster.
Ee, suda kesinlikle kask, can yeleği, bir de kalın bir mayo giymeniz gerekiyor.
Orada çok üşüyecek oluyorsunuz. Yani
Evet, başka. Burası nasıl bir yer?
Bura yeşillikli bir yer. Hatta ama jandarma böyle piknik yapmayı yasaklamış. Ne? Niye yasakladılar? Çünkü etrafta o gördüğünüz şişeleri hep e, piknikten orada bırakıyorlardı. Aynı zamanda burada çok fazla bitki var. E, böyle burada yol biraz uzun da olabiliyor aynı zamanda. Vay be. Burada yolda böyle ip falan görürseniz şaşırmayın. O ip sallanma ipi. Elinizde olabildiğince yüksekten oradan tutuyorsunuz. O tuttuğunuz şeyde e, böyle bir anda kendinizi bırakıp atıyorsunuz. O sallanırken havadan kendiniz suya düşüyorsunuz böyle. Ve suyun soğuk olduğunu söylemiştim ama tekrar söylüyorum. Ee, bir de böyle bir mağara var. O mağaradan büyükler gitmeli bence. Çünkü böyle mağara e, biraz yüksek bir atlama alanı var. Örümcek ağları falan var. Sonra sular sonra sıvılaşabiliyor.
Hadi geç onları açıyor.
Aynı zamanda suda garip bir böcek türü gibi bir şey var. Cemal abi.
He canım.
Cemal, bu yine karardı.
Şimdi ekran, ekran kapatıyor ki biri gitmesin diye.
Ee,
Evet Reyhan Hanım. Görüşlerinizi alalım. Evet. Çok mu soğuk? Tamam hadi.
Hey be! Abi sen çocukları al, ben şurada bir yer burada gel. Tamam amca, sıkıntı yok.
Atla. Hadi bakalım atlasın atlasın. Hadi.
Hadi. Hadi bekletmeyin, bekletmeyin hadi. Yenge hanım, göreceğiz sizi. Atla. Hadi. Kaymakamım sizi alalım hadi. Video beklemesin. Oba! Safiye Hanım. Hadi. Bekletme. İleri atla, ileri. İleri. Atla. Hadi Berru. Atla.
Sen de mi geçtin? Hadi geç.
Abi devam edebilirsin güneşe doğru sen.
Devam et. Cemil devam et. Ben devam et. Hadi. Hadi devam et.
Ayağını at kayanın üstüne, kayanın üstünden geçir ayağını.
Abi sen orada bağ kur.
Gel, ver elini, ver elini. Gel.
Evet, aynen yolla o şekilde. Aferin.
Gel Meryem Azra, kayanın üstünden. Kayanın tarafa. Kayanın tarafa. Gel, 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 gel. Aferin. Elini ver, elini ver. Süper. Hadi devam. Devam. Bak nereden geçiyor. Her zaman nasip olmaz böyle yerler. Gel.
Bugün, bugün de
abi. Ver elini. Ver elini.
Nerede?
Tamam, devam ki. Aferin, gel.
Geldim dedim ya. <laughs> Yavaş. Ben gidiyorum.
B U Jumping kim? Gel bakayım.
Ay orada ne yapıyorsun?
<laughs> Ay baba ne yapıyorsun diye korktu benden çocuk.
Ben de korktum, seni arıyorum.
Allah Allah.
Görmedim seni orada.
<laughs> O zaman normal. Her şey.
Şuraya da dikkat. Kaya var.
Bitti. Ay her yerde varmış.
Belgesel olarak fotoğrafı seyredin bunu ya. Ciddi söylüyorum ya. Baksana şuraya abi. Oh my god. Çok güzel burası.
Oturacağız şimdi.
Çok güzel değil mi? Allah.
O tarafa çıkıyorsun.
Abi seni takip ediyorum.
Takip et.
Doğru doğru. Beni, beni takip edeceksiniz. Biraz şey yapın.
Meryem'i de oturtalım.
Seni güneş.
Çok az kaldı ya gerçekten. He, az kaldı. Ee, Şey yapmadım, yaramadım ya o elbise.
Büyük bir havuz var.
O biraz psikolojik şey de var. Gel, gidiyoruz. Kayadan gel o zaman bak. Ne var ya? Bak ne güzel yerlerden geçiyoruz. Bak bak.
Böyle bakıyor.
Beyaz çek derin biraz çık yürü. Git. Git iteceğim seni git. Git iteceğim.
Gel canım gel. Ver bana ha, eline eline.
Çok soğuk.
<laughs> Sus, bunlar kameraya çıkacak kız. Ana. Kaya gel, odun bir parçası. Neresinden geçeceğiz? Buradan geçeceğiz.
Ay örümcekler.
Dur sakin ol, sakin.
Ay böcek var.
Gel gel.
Ben böcek
Hiçbir şey yok. Şuradan. <laughs> Kız kameraya çıkacak kız. Vay ya ya. Babanı yedi.
Gel kucağıma. Kucağıma gel. Ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz beş milim falan almalı ya çocuklara.
Demek ki bu biraz üşüyor da tabii. Biraz bak bakayım.
Zaten kanımda demir bile yok.
Demir koyalım biraz senin karnına. Bu neydi?
Kardemir demir çelik fabrikasından sonra <laughs> biraz demir atalım.
Tamam bitti bak.
Bitti vallahi bak. Bir tane küçücük bir yer kaldı.
Ayağımı kaydırdı ya.
Ben oradan geçmeyeceğim.
Hayır bitti zaten.
Bakıyor ya.
Ne oldu? <laughs> Allah Allah. Ne biçim bir yer burası ya?
Soldan çıkalım. Soldan. Soldan çıkalım. Dondum tamam, çıkacağım şimdi. Çok güzel ısınacağız vallahi. Aha şimdi şuradan çıkıvereceğiz. Ben yine bir gemi.
on metre sonra çıkıyorsunuz. Hadi devam.
Geliyorum. Gel. Şeyi çıkartacağım, yukarı çıkartacağım kayalıkta.
Oraya. Tabi tabi orada.
Yüzdürmeyeceğim. Üşüdüm diyeni, yüzmek istemiyorum diyeni çıkartacağım. Sen yüzmek ister misin? Çok az daha var. Abi çıkacaksın mı? Yüzeyim mi diyorsun? Abi yok, buradan, buradan, şuradan alacağım.
Yok yok hayır burada. Hemen alacağız şuradan on beş metre sonra. on beş metre sonra alacağız.
Hadi bakayım.
Ama korktum.
Değil değil.
Yok yok, daha güneşe de geldik, ısınıyoruz. Berru, iyi misin kız? Sen de birazcık böyle üşümüş gibisin.
Şimdi façayı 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 bozmayalım diyor.
Ondan dolayı öyle yapıyorlar.
Evet. Hadi şuradan çıkabilirsiniz.
Mehmet abi.
Bak.
Bak buradan çıkartacağım dışarıya. Buradan buradan. Ama hayır, orada yol yok. Oradan boşuna gitme. Suya inmek zorundasınız.
Hadi devam. Cemil amcanıza.
Veya gel benim sırtıma gel. Veya çok
Hadi.
Emin abi. Yorumluyorum trafikte adam.
Tek yön.
Ben video çekebilir miyim? Ama reyyon çekiyor.
Bu benim elimde değil. Aslında bunu yapmak istiyorum ama bir de yükseklik var. Yükseklik de büyük bizim camdan aşağı yükseklik. onuncu katta. Küçük de daha bir buçuk yaşında. O gün bugün de mesela bu bebeği bir çocuğun camın önünde göreyim. Hemen bende bir samimiyet oluşuyor.
Haydi gelin.
Şeylerden kaynaklanıyor yani. Yoksa bu çocukların cesareti falan tamam baba yetenekli ama benden kaynaklı.
Evet, şu an soğumaya başladı. Şu an soğumaya başladı.
Evet biraz soğuk olabilir ama ben soğuk değilim.
Soğumaya.
Ben beni çok şey yapmıyor, etkilemiyor.
Ya daha görmedin mi?
Ben Karadeniz denizine de girdiğim için ondan.
Anlamadım. Evet, şu an soğuk değil. Şu an
Yani.
şu an gayet iyi.
Güneşin vurduğu yerlerde. Biz şimdi U mu döndük yani? Ha? Oval oldu. Hı hı. Ya arabanın oraya mı geliyor? geliyor?
Şimdi arabayı bırakacağım artık.
Çıkıyoruz, on metre var.
Bak Benur abla ters. Ne anlamadım.
Oh. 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 Ay.
Burası o kayadan atladığımız yer.
Evet. Burası çok güzelmiş ya. Mükemmel zaten, doğal olsun.
Çıkış var mı buradan?
Şuradan var kaymakam ipine. Şuradan çıkabilirsin.
Şuraya ip koymuşlar.
<laughs> Bir denesin bakalım. Yorulmuş mu?
He?
Yorulmuş mu? Bir bakalım.
<laughs> Yorulma değil de kayıyor burası.
Kaydırma ayağına dikkat et. Ha. Tebrik ederim.
Valla çıkılır yani.
Tertibe bak sen. Ya memlekette. Acayip ya.
Aa. Buradan buldu Acıkan. Direkt ailesi.
Şimdiye kadar onu baksaydın ya oraya kadar.
Ben Cumhurbaşkanı olarak hayata geçirmek istediğim bir fikrim var.
Hangisiymiş, neymiş bakalım.
Neymiş o?
Hadi.
Boşa biriktirme ya, ağzına bak gitsin.
Suları ısıtacağım. Suları ısıtacak.
Alayım mı? Ne yapacağım?
Soğuk su güzeldir değil mi?
Alamazsın. Hayır hayır hayır.
Benim bir şey, kaskımı sen aldın.
O daha olmamış. Bunlar atın. Bir de bunlar çivilidir ha, ona göre bak.
Reyyan'ı